Değerli gönül dostlarım, ben Cengiz Candan. Bu okuyacağım şiirimi 6 Eylül 2020 tarihinde yazmıştım. Saygılarımla. Her şey tam yoluna girer derken sil baştan başlarsın. Bütün umut, emek, çaba ne varsa yok olurken, Yusuf gibi kuyulara atılsan da susar suskunluğunu adarsın aşka. Gökte uçan kuşlar gibi kanadın olmasa da, gözünden düşen yaşlarda saklı, tane tane umutlarını tutan olmasa da, ateşe atılmış İbrahim gibi yanmazsın aşk yolunda, sabreder, sabrını adarsın. Toprak gibi zerrelerden oluşsan da, sana bakan kendini görmeyip, divanı haktan ayırsa da, sağır olup aşka, dinlemekten bile kaçıp dile gelmişliğini, ney gibi feryadını kendine eyle, kamışlıktan geldiğini unutup, divana aşk eyleme. Yok iken var olurken, var iken ayrı dururken, aşkın ayrılık olduğunu bilmeyene, parça parça kalbini beyitlerle anlatsan da, Leyla olmamışken daha aşka, seni Mecnun'a benzetmez, yoluna Mecnun olmuşken. Yunus'un diliyle muhibbi olmuşluğunu görmeden, nefsinin zindanlarından çıkmamış birine, aşkı ister sokakta anlat, ister dergahta, yine acı verir sana her bir adımında. Aşkın dört duvara, saraya meze oluşuna aşıksa, görmez sevdanın bir kapı eşiğinde olduğunu, saray başka, han başka diye sunar, gönle hitap etmeyen aşk şarabını, şarabı haram kabul edene. Hoşça kalın.